Derece, kademe, terfi nasıl verilir? Bunlar nasıl hesaplanır? İki yıla bir kademe verilmesi nedir? Bir derece e, terfi verilmesi öğretmene nedir? E, bugün bu konular üzerinde duracağız. Bu konuda e, kafası karışan, e, bunları tam olarak anlayamayan öğretmen arkadaşlarımız varmış. Onlara yardımcı olacağız. Şimdi arkadaşlar, terfi tarihiniz bir Eylül iki bin yirmi bir olsun. Yani bu terfi tarihiniz hiç değişmiyor. Birinci yılda dokuzun birinden başlıyorsunuz. dokuzuncu derecenin birinci kademesinden. İkinci yıl bir kademe daha alıyorsunuz. dokuzun ikisi oluyorsunuz. Üçüncü yıl bir kademe daha alıyorsunuz. dokuzun üçü, sonra sekizin biri, sekizin ikisi, sekizin üçü diye giderek düşerek artıyorsunuz arkadaşlar. Ta ki birin dördüne gelene kadar. Peki bir yıla bir kademe uygulamasının oluşması için gereken şartlar nedir? Şimdi bu iki yıla bir kademe e, uygulaması var e, bir de. Eğer doğuda görev yapıyorsanız, yani zorunlu yer değiştirmeye tabi personelin zorunlu hizmetini ifa ediyor olması şartı gerekiyor. Eğer bunu yapıyorsanız iki yıla bir kademe alıyorsunuz. dört yıla iki kademe, altı yıla üç kademe alacaksınız arkadaşlar. Ee, bununla ilgili e, iller var, ilçeler var. Onları da söyleyeceğim ben size. E, iki yıla bir kademe almak için dediğim gibi zorunlu hizmet bölgesi ve kalkınmada birinci derecede öncelikli yerde görev yapanlardan kendi kurumlarının atama ve yer değiştirme yönetmeliğine tabi olan arkadaşlar faydalanıyorlar. Ee, başka bu konuyla ilgili arkadaşlar, bunları ilçe milli eğitimler yapıyor, il milli eğitimler yapıyor. Ee, bazı yerlerde okul müdürlükleri de yapıyor. Bunları takip etmenize fayda var. Unutulabiliyor. Terfinizi vermezse maaşınızdaki artıştan faydalanamazsınız. Ara ara takip yapıp bunu hesaplayıp söylemeniz gerekiyor okulunuza. Ee, kalkınmada birinci derecede öncelikli yerler listesi nereler? Ee, bu listede gördüğünüz gibi arkadaşlar Adıyaman, Kars, Ağrı, Kastamonu, Aksaray, Kırıkkale, bunu inceleyebilirsiniz. Erzurum, Urfa, Tokat, Tunceli, Yozgat. Buna göre burada görev yapan arkadaşlardan yönetmeliğe göre altı Mayıs iki bin on tarihinden önce veya sonra e, listesini verdiğimiz kalkınmada birinci derecede öncelikli yerlerin dördüncü, beşinci ve altıncı hizmet alanlarına atama ve yer değiştirme yönetmelikleri uyarınca eş durumuyla il dışıyla yer değiştiren arkadaşlar bundan faydalanıyorlar.
Ee, öğretmen olarak görev yapan personelin asaletini tasdikinden sonraki hizmetlerinin mezkur kanunun altmış dördüncü maddesinin üçüncü fıkrası kapsamında değerlendirilmesi gerektiği, asaleti onaylanan söz konusu personelin adaylıkta geçirmiş olduğu hizmet sürelerinin ise mezkur hüküm kapsamında değerlendirilmesi mümkün bulunmadığı. Arkadaşlar, adaylıkta geçirdiğiniz, e, bir yıllık süre iki yıla bir kademede faydalanılmıyor. Yani üçüncü yılınızda bir kademe alabilirsiniz. Buradaki yönetmelikteki maddeden bunu anlıyoruz. Yani adaylık süresince geçen bir yıl iki yıla bir kademe verilmesi, e, durumunda faydalanılmıyor. O bir seneniz adaylık diye geçiyor arkadaşlar. Burada yanılgıya düşmeyin hesaplarken. Ee, ne demiş? yetmiş ikinci madde gereğince belirli bir süre görev yapmak üzere mecburi olarak sürekli görevli atanan memurlardan kalkınmada birinci derecede öncelikli yörelerde bulunanlara bu yörelerde fiilen çalışmak suretiyle geçirilen her iki yıl için bir kademe ilerlemesi daha verilir. Yıllık izinde geçirilen süreler fiilen çalışılmış sayılır. Yani yıllık izin aldığınızda da, rapor aldığınızda da çalışılmış sayılır. İki yıldan az süreler dikkate alınmaz. İlla ki iki yıl olacak adaylık, e, süresinde geçen bir yıl, adaylıkta geçen bir yıl dahil değil arkadaşlar. E, bu altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun altmış dördüncü maddesinin son fıkrasında e, bu yazılmış arkadaşlar. Yönetmeliği, mevzuata bakabilirsiniz. Orada da yazıyor. Erzurum ve Artvin illerde dahil, yani bu illerin de listesi verilmiş tek tek. dördüncü, beşinci ve altıncı alanda olması gerekiyor. Bu alanlardan, bu illerden dört, beş, altıncı alanlarda görev yapan arkadaşlar mutlaka derece kademelerine, terfilerine M E B İ'sinden kontrol etsinler. Unutulmuş olabilir. Bir de bir derece terfi olayı var. Bu bir derece, e, terfi kime veriliyor? Yani bir derece dokuzun birinden başlamak değil de direkt sekizin birinden başlayan bir de arkadaşlarımız oldu. Bu arkadaşlar iki bin on altı yılında toplu sözleşmeyle beraber, e, bu öğretmenlerimize iki bin beş ile iki bin on altı arasında görev yapan öğretmenlere bir derece ödül verildi. Yani bu bir derece on beş Ocak iki bin on altıda görevde bulunan kamu personeline verilecek. Ayrıca bu tarihten önce emekli olanlar da bir dereceden faydalanacak. Düzenleme bir Ocak iki bin on altıda yürürlüğe girecek. Toplu sözleşme ile bu yürürlüğe girmiş olacak. Sorunuz varsa sorabilirsiniz.